Kayıtta mı?
Evet. Ee, birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızı bu salonda ağırlayacağız. Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunun yüzüncü yılı olması münasebetiyle de çok daha farklı manada yüzüncü yıl etkinlikleri yapılmakta yaklaşık elli gündür. Bugün de inşallah final yapacağız. Hemşehrilerimiz büyük bir coşkuyla Sayın Cumhurbaşkanımızı beklemekte. İnşallah birazdan da Cumhurbaşkanımız buradan dünyaya çeşitli mesajlar verecek. Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunun genç nesillere iyi anlatılması lazım. Bu vatan hangi bedellerle vatan oldu, bunu çok çok iyi bir şekilde anlatmamız lazım. Bu yılda yüzüncü yıl etkinliklerimiz bu manada çeşitli e, çalışmalara, çeşitli toplantılara e, ev sahipliği yaptı. Bugün de inşallah demin de söylediğim gibi final yaparak e, Maraş'ımıza yakışır vaziyette Kahramanmaraş'ımızın kurtuluş etkinliklerini, Çete Bayramı'nı bir kez daha coşkuyla, muhabbetle kutlamış olacağız. Tüm hemşehrilerimizin Çete Bayramı'nı diyorum artık e, kutluyorum. E, hemşehrilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.